Öğlen paydosuna girdik şu anda.
Evet.
Sabahki aldığımız üründen memnunuz.
Evet.
İnşallah öğleden sonraki çalışmamızda da aynı sonucu bekliyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Ortam çok güzel. İşimiz çok güzel. Eşimden de işimden de memnunum. <chuckles> Bunlar bizim yavrularımız. Onları böyle kapağını açtığımızda sesinden bile bugün iyi mi, kötü mü, <chuckles> nasıl, keyfi yerinde mi, çalışması nasıl anlayabiliyoruz. Bu bir aşk herhalde aramızdaki. Ben sırcıyım ya, bayağı bana iş çıkmış.
Bal veriminden çok memnunuz. Bugün sağımızın dediğim gibi 4. günü. Sağımız yaklaşık bir 2 gün daha sürecek. Eşimle beraber yalnız yapıyoruz. Kendi arımızı kendimiz sağıyoruz. Başka yardımcımız yok şu an için.
Kara peteği ver.
99-2001 yıllar arası Niğde Üniversitesi Arıcılık Araştırma Programı mezunuyum. Yaklaşık 20-21 yıldır arıcılıkla uğraşmaktayım. Evimizin ekmeğini arıcılıktan kazanıyoruz. Arıcılık bizim için bir aşk. Eşim de Niğde Üniversitesi Arıcılık Programı mezunu. Aynı okulda, aynı sınıftan mezun olduk. Orada tanıştık. Bizi arı birbirimize bağladı diyelim. O yıldan beri beraber arıcılıkla uğraşıyoruz. Bal, propolis, polen bunları üretmekteyiz. Aynı zamanda ana arı üretimi de işletmemiz de var. Ana arı üretimi de yapıyoruz. Hasat zamanındayız. Bugün hasatımızın 4. günü. Verim çok şükür geçen yıla nazaran 2 kat daha fazla ürün almaktayız. Yağışların vakti zamanında yağması bizi mutlu etti. Memnunuz. Kovan başı ortalamamız 15 kilogram civarlarındaydı. Bu sene 20-25 kilograma ortalamamız yakın.
Bal aromalı şurubun yasaklanması toptanda da fiyatların yükselmesine imkan sağladı. Biz bundan çok memnunuz. Toptan alımlarda hem nakit hem de geçen seneye nazaran daha fiyatlar yüksek. Toptan da ortalama 500-600 civarlarında gitmekte. Parakende yayla balı 40 TL, 50 TL arasında fiyat bulmakta. Koronavirüsten dolayı sadece bala değil, arı ürünlerinin genelinde büyük bir talep oluştu. Propolis, polen, bağışıklık sistemi güçlendirmede arı sütü, bunlara karşı çok güzel talepler var. Bunları karşılamaya çalışıyoruz biz de elimizden geldiğince. Üretmeye devam ediyoruz.
Eşimle aynı sınıftaydık. Oradan tanıştık. O gün bugündür de arıcılık yapıyoruz. Bir tane oğlumuz var. Kazancımızı buradan kazanıyoruz. Son derece memnunum işimden ve eşimden de. İşim de aşkım, eşim de aşkım <laughs> diyebilirim yani. Ben genelde yaz sezonunda çalışıyorum eşimle beraber. Kendisi Mersin'e götürüyor arıları. Arının çok kıymetli bir hayvan olduğunu düşünüyorum. Doğada onlarla çalışmak, onlar bizim için, biz de onlar için çalışıyoruz. İnsanlara şifa üretiyorlar. Biz de aracı oluyoruz aslında burada. İşimiz gerçekten hem çok mübarek, hem çok zevkli, hem kendine bağlayan bir iş. Özellikle bayanlara da tavsiye ederim yani. <laughs> Arıya bulaşan bir insan bırakamaz. Çünkü arıcılık gerçekten en değerli işlerden birisi bana göre. Sağım arıcının bayramı. Sezonun en güzel geçen bir haftayla 10 gün sürüyor. Yani arına bağlı. Arıda yaptığımız işlemler zaten gördüğünüz gibi çadırda başlıyor. Sabah erkenden başlıyoruz. Havanın sıcak olması, işte çadırın içerisinin sıcak olması, balın güzel akması. Orada çalışmamız devam ediyor o şekilde yani. Gün içerisinde yaklaşık 250-300 kilo bal sağdık bu sene çok şükür. Geçen seneye göre son derece güzel gidiyor. Flora da çok güzel, doğa da çok güzel. Olması gereken bir mevsim. Hatta şöyle diyoruz, neredeyse 10 yılda bir gelecek bir mevsim. Bu sene gerçekten çok güzel arıcılık adına ve arıcılar adına. Arıcılık işini çok seviyorum. Son <laughs> nefesime kadar da bu işi yapmak istiyorum. Kişi sevdiği işi yapmak ister sonuna kadar ve ben de eşimle beraber sonuna kadar bu işi yapmak istiyorum. Ben buraya gelirken böyle geçmişi hissediyorum. Böyle hani modern hayatı hiç sevmiyorum. Burası gerçekten şey geliyor bana, yani ruhumu dinlendiriyor, keyif veriyor bana.